Evet arkadaşlar, ben Windows'tan yine sizlerleyim. Şimdi size bir şey göstereceğim. Ee, inanmayanlara gelsin aslında. Ee, şimdi şey Herobrine yapmayı göstereceğim size. Bu modludur. Mod indirmeniz gerekir illaki. Şimdi iki tane üst üste altın bloğunu koyalım. Şimdi e, koyduktan sonra üstüne Herobrine totemi çıkar zaten modu indirdiğinizde. Bak altta da yazısını gördünüz, bir daha açayım. Herobrine totem. Üstüne bunu koyduğunuz zaman böyle bir şekil var. Üstüne cehennem taşı koy koyacaksınız. Şu şekilde olacak. Şimdi arkadaşlar en tepesine bir ateş çakalım. Sen ne yaptığını bilmiyorsun yazdı. Ve şu an Herobrine hayatta olduğundan eminim. Hemen arayalım. Biraz da içime korkular giriyor ama. Bazen tavuk sürüsü olup karşınıza çıkabilirler. Garip garip evler yaparlar. Sakın içine girmenizi tavsiye hiç etmem. Tuzak oluyor genelde. Bu videoda Herobrine'i görüşüyorum. Bulana kadar uğraşabiliriz. Bir şey yok. Evet arkadaşlar. Herobrine yakınlarda. İlginç ilginç sesler de duyabilirsiniz oyundan. Ben de takılıyor, özür dilerim, sesi duyduramadım size. Evet arkadaşlar. Herobrine'i arıyoruz hala. Totemimiz orada, artık kırsanız bile işe yaramaz. Herobrine oyundadır yani. İ- İnelim yerimize. İşte Herobrine. Herobrine domuzları. Bakın arkadaşlar, gözleri beyaz Herobrine domuzları. Şu an nedense kıpırdamıyorlar. Garip garip sesler çıktığında anlayın ki Herobrine yakınınızdadır. Şimdi şu domuzlardan uzaklaşayım.
Bizim sitemizde bazı inanmayanlar var. Skin olduğunu düşünüyorlar. Şimdi e, göstermek amaçlı arıyoruz. Ses geldiğinde zaten anlayacağız. Hadi Herobrine. Yere inelim bakalım. Oha, ufacık suya ne kadar çok şey sığmış. Ben yine de herhangi bir kılıç alayım. Öldürmek çok zor arkadaşlar survival modunda Herobrine'i. Herobrine size şey yapabilir, tüm eşyalarınızı yere düşürtebilir. Bu yüzden envanterinizde Herobrine'le kapışacakken çok eşya taşımamanızı öneririm. Nerede bu ya? Heh. Herobrine totemi buralarda olması lazım. Evet, orada. Totem bozulmuş arkadaşlar. Ara sıra oluyor böyle şeyler. Evet arkadaşlar. Kırdığım anda asla sakin olamazsın dedi. Yani asla Herobrine'i artık yok edemeyeceğim. Bu domuzlar normal domuzlar. Bayağı bir korkuyorum da. Herobrine ne zaman geleceğini anlayabilirsiniz arkadaşlar. Hafif kasma olur bilgisayarda. Ben bir daha şuraya bir totem oluşturayım da. Evet.
Uçamıyorum ya. Olsun, uçmasam da olur. Ne oluyor ya? Evet, uçurdum. Ay, yanlış koydum. Arkadaşlar, Herobrine totemini kırarsanız başınıza kötü şeyler geleceğinden eminim. Bakın bir daha göstereyim. İşte bu. Yine şimşek çaktırıyor Herobrine. Yine uçamıyorum ya. Evet. Şimdi Oo. Şu an Herobrine gözleri kırmızı. Yani şu an aktif halde Herobrine. Ve onun yerde yakalanmak istemiyorum. Totemin gözleri hala kırmızı. Az önce bu lavı görmediğimden eminim ama. Allah! Bismillah. O da neydi? Bana bir şey yaptı Herobrine. Ama ne yap? Allah, ödüm patlıyor. Bismillah. Ne ne dedin de anlayamıyorum. Ev. Oh. Herobrine bir ev yapmış. Orada Herobrine'i gördüm. Herobrine. İşte Herobrine. Kayboldu sanırım. Orada kaçıyor. Oha, kaç taneler.
Sonra Herobrine zombiye dönüştü. Bak her tarafta evler var. İçine girmek istiyorum da biraz korku işimi zorlaştırıyor. Allah, bismillah. Sabah yapsana be. Bu da ne? Artık eve gir dedi resmen bana ya. Bir sürü beyaz gözlü tavuk.
Uçamıyorum.
Herobrine tavukları bana saldırıyorlar da yandıkları için yapacakları bir şey yok. Evin içinde Herobrine domuz var.